Daha önce Kavimler Göçü videomda günümüzde yeni bir kavimler göçü yaşandığını ve bunun 3 büyük coğrafi ayağının olduğundan bahsettim. Bu videoda şimdi o ilk ayak olan Amerika kıtasındaki göç hareketleri ve buna binaen ABD'deki demografik yapının değişmesi riskinden bahsedeceğim. Bu neden önemli bir konu? Ne de olsa bu bölgedeki bütün ülkelerin son 500 yıllık dilimde coğrafi keşiflerden sonra adeta ikinci bir kavimler göçüyle demografik yapısı baştan aşağı değişti. Yerlilerin çoğunluk olduğu koca bir kıta, beyazların çoğunluk olduğu bir kıtaya dönüştü. Yani bu 500 yıllık aşamadan sonra ABD'de demografik yapının değişip değişmeyeceğinin ne önemi var diyebilirsiniz. Ancak Amerika Birleşik Devletleri dünyada hem siyasi hem askeri hem de ekonomik olarak en başat güç olduğu için ve o bölgede yaşanacak bir demografik değişim acaba dünyadaki siyasi, askeri ve ekonomik dengeleri nasıl değiştirebilir? Öncelikle bu demografik değişim nasıl gerçekleşiyor ona bakmak lazım. Haliyle Amerika Birleşik Devletleri Amerika kıtasındaki en çekici ülke. Belki Kanada falan daha çekici olabilir ama genel olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne bir göç hareketi söz konusu. Çoğunlukla Orta Amerika ülkelerinden ve biraz da Güney Amerika ülkelerinden. Ama genelde Orta Amerika ülkelerinden. Ve Orta Amerika ülkelerinin diğer Brezilya, ABD, Kanada gibi ülkelerden bir farkı daha var. O da bu bölgedeki insanların çoğunlukla mestizo olması. Mestizo demek yani yerlilerle beyazların karışımından oluşan melez bir ırk. Bir de mulatto var. Mulatto da ki bunlar daha çok Brezilya'da, Amerika'da çok fazlalar. Onlar da beyaz zenci karışımı melezler. Genelde bu melezlerin doğurganlık oranları saf beyazlara kıyasla çok daha fazla oluyor. Ondan ötürü genel totalde böyle beyazların oranının düşüp melezlerin oranının arttığı bir kıta görünümü mevcut. Ve bu mestizolar Amerika Birleşik Devletleri'ne göç ettikçe, yani bu melezler, beyaz olmayan, içinde beyazlık var ama yerlilik de var. İşte o yüzden bu Orta Amerikalılara hep bir mesafeliler. Orta Amerika'da beyaz nüfus da çok fazla. Beyazların çoğunluk olduğu ülkeler de var. Hatta siyahların çoğunluk olduğu ada ülkeleri bile var Orta Amerika'da. Ama totalde Orta Amerika'yı komple baz aldığımız zaman mestizolar daha fazla. Melezler yani. Ve bu melezler Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etme eğilimi yüksek bir grup. Bundan ötürü Amerika Birleşik Devletleri'nde genel demografik yapıyı da değiştiriyorlar. Ki bunların doğurganlık oranları da beyazlara kıyasla çok çok daha yüksekmiş. Yani hem göç hem de doğurganlıkla beraber beyazların oranı düşüyor, melezlerin oranı artıyor. Melezlerin oranını arttıran bir başka husus da karma evlilikler. İşte özellikle metropollerde siyah beyaz evliliklerin çok fazla olması vesaire. Beyaz ırkçıları delirten bir şey. Mulatto melezleri tabi sadece karma evlilikler yoluyla artmıyorlar. Yine aynı şekilde Güney Amerika'dan gelen göçte de onların payı yüksek. Bundan ötürü mulatto melezler de arttı. Şöyle bir teori var. Amerika Birleşik Devletleri genelinde 2100'lü yıllara girerken, yani 21. yüzyılın sonlarına doğru beyazların çoğunluk olduğu bir ülke görünümü ortadan kalkacak. Onun yerine melezlerin çoğunlukta olduğu bir ülke görünümü oluşacak. Hatta aynı şeyi Brezilya için de söylüyorlar. Brezilya da çoğunlukla beyazların oluşturduğu bir ülke. %60-70 oranda beyaz var.
Tabii biz çoğunlukla siyahi olanları görüyoruz ya da melez olanları sporda daha başarılı oldukları için. Yani gerçi aynı şey Amerika için de geçerli. Ancak orada da beyaz nüfus çoğunluk. Fakat aynı şey Brezilya için de söyleniyor. Tabii Brezilya ABD gibi göç alan bir ülke değil. O yüzden o demografik dönüşümü Brezilya'da muhtemelen çok çok daha geç göreceğiz. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde çok daha erken görülecek. Hali hazırda bazı ABD eyaletlerinde, işte New Mexico gibi, Arizona gibi bazı eyaletlerde melez nüfusun daha fazla olduğu ya da bazı işte Texas'ın güneyi vesaire, Kaliforniya'nın güneyi vesaire melez nüfusun daha fazla olduğu söyleniyor. Zaten siyahların hali hazırda daha kalabalık olduğu iki eyalet var. Biri federal bölge işte Washington, diğeri de Maryland eyaleti. Melezlerin ya da siyahların çoğunluk olduğu eyaletlerin sayısı gitgide artıyor. Yani özetle günümüzde Amerika Birleşik Devletleri beyazların çoğunluk olduğu bir ülke izlenimi veriyor. Avrupalı kökenli beyazların, ama artık 21. yüzyılın sonuna doğru, yani 2100'lere doğru artık Amerika Birleşik Devletleri beyazların değil melezlerin çoğunluk olduğu bir ülke olacak. Peki bunun dünya için ne önemi var? Genelde melezlerin çoğunluk olduğu diğer Amerika kıtası ülkelerine baktığımız zaman daha içine kapanık, dünya siyasetiyle ilgilenmeyen, kendi halinde ülkeler olduğunu görüyoruz. Ki bunların bazıları zengin, bazıları fakir. Peki bunun dünya için ne önemi var? Genelde teoriler şu yönde, bu ABD'deki demografik değişimi inceleyen demograflar hep şunu söylüyorlar. Bu demografik değişimin ABD'yi daha da içine kapanık bir ülke haline getireceğinden bahsediyorlar. İşte şu anki ABD nasıl işte her yere bir burnunu sokuyor, böyle devamlı her yerle ilgileniyor. Böyle Asya'da da bir şey politikası var, Afrika'da da, Orta Doğu'da da, Avrupa'da da her yerde bir işi var. Ama ileride daha içine kapanık, daha dünyayla ilgisiz, kendi halinde, yani diğer Amerika kıtası ülkeleri gibi. Belki askeri harcamaları daha düşük, siyasi politikalara daha ilgisiz. Kısacası tam bir Amerika kıtası devleti. Nasıl ki böyle Arjantin, Şili, Kolombiya, Venezuela, Brezilya, Kanada, Meksika, bunları pek uluslararası siyasette bir aktör olarak görmüyoruz. Belki ileride Amerika Birleşik Devletleri için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Ama tabii 21. yüzyılın sonuna doğru bu dönüşüm tamamlanacağı için muhtemelen ben o günleri göremeyeceğim.